Örneğin mesela oruç tutmak akil balik, erginlik çağına gelmiş, aklı yerinde, kadın ve erkek her Müslüman üzerine farzdır.
Evet.
Bu arada bakıyorsunuz, mesela bazı Müslüman bayan kardeşlerimiz oruç tutuyor. Bu uzun günde, bu sıcakta Allah'ın emrini yerine getirmek için oruç tutuyor ama öbür tarafta mesela aynı oranda önemli olan kişinin hem hayatını hem ahlakını hem toplumu ilgilendiren hem Allah'ın emri olduğu için ahiretini ilgilendiren mesela tesettür emrine uymuyor. Bunu yerine getirmiyor. Bu dini parsellemektir. Dinin bazı hükümlerini, öğretilerini görüp değer vermek, yaşamak ama bazılarını ya önemsememek, ya bilmemek, ya takmamaktan kaynaklanan bir cahilliktir bu.
İnşallah takmama kısmı yoktur.
İnşallah yoktur. Temennim odur dediğiniz gibi, çünkü Allah korusun insanı dinin dışına çıkarır.
O evet, Allah korusun.
Onun için <clears throat> ben özellikle bunu, özellikle İslam bilincine sahip, Allah'a itaat, Allah'a kulluk görevini yerine getirmeye çalışan bayan kardeşlerimizden bu noktaya dikkat etmelerini istirham ediyorum.
Veya erkekler de oruç tutuyor, namaz kılmıyor mesela.
Namaz kılmıyor.
Yalan konuşuyor, hırsızlık yapıyor, bilmem şunu yapıyor.
Aynen namaz. Tabii tabii. Hani bu bayanlar üzerinde somut gördüğümüz için erkeklerden ancak sigara içen yiyeni gördüğümüz zaman diyoruz ha bu oruç tutmuyor. Onun için evet. Allah'ın öğretileri mesela soruyorsunuz namaz niye kılıyorsun? Diyor Allah emrettiği için. Niye oruç tutuyorsun? Allah istediği için. Peki örtünmek Allah'ın emri değil mi? Allah'ın emri işte şöyle böyle alışmadım, gelenek şöyle böyle. Bu olmaz. Buyurduğunuz gibi Ramazan geldiğinde işte ya Allah'ın emri olduğuna inandığı için yahut toplumun örfü geleneği öyle oluştuğu için beyler oruç tutuyor, namaz kılmıyor. Yahut Ramazan geldiğinde teravih namazını kılıyor, beş vakit namazı kılmıyor.
Şimdi başka bir şey daha var hocam, diyor ki o başka, o başka.
<laughs> Yani
Yani o başka, bu başka. Halbuki bilmiyor ki ibadetlerin her biri hayatın diğer alanlarındaki meşguliyetlere de rota kazandıran pratiklerdir yani.
her birinin yeri ve değeri ayrıdır.
Ama tabii.
Tabii ki Allah-u Teala hiçbir şey boşuna yüklemedi ki.
Tabii.
Yani Allah bize haşa angarya olarak aç kalın mı dedi? Angarya olarak oturup kalkıp namaz kılın mı dedi? Efendim size haksızlık olsun diye örtünün mü dedi? Hayır, öyle bir şey yok.
Evet.
Onun için dinin bütün öğretileri aynı şekilde önemlidir. Belki eşdeğerdir. Birilerinde, bazılarında gösterdiğimiz duyarlılığı öbür öğretilerinde de göstermemiz gerekiyor.
Yani bir emir Kur'an'da 100 kere yer alıyorsa daha önemlidir. 2 kere yer alıyorsa daha az önemlidir.
Değil.
Ayrımı doğru bir ayrım değildir.
Değil.
Allah bir şeyi bir kere de dediyse o 100 kere dediğinin eşitidir. Yani.
Eşidir tabii ki. Mesela ekonomik alandan, ticari hayattan bir örnek vereyim. Oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, efendim bayansa örtünüyoruz, buna benzer kötülüklerden uzak durmaya çalışıyoruz. Ama iş hayatımızda, ticari hayatımızda faizle oturup kalkıyoruz. Faizle iştigal ediyoruz. Faizi biliyorsunuz, bırakmayanlar Allah ve Resulü'nün onlara savaş açtığını söylüyor.
Tabi Bakara suresinde aynen öyle.
Faiz, muhtacın ihtiyacını sömüren, kapitalizmin en büyük sebebi, kaynağı, dolayısıyla toplumda adaletsizliği, acımayı öldüren bir uygulama.
Evet.
Onun için bu İslam toplumunun tevhid toplumu olduğu özelliğini hayatın tüm alanlarına uyguladığımız zaman Müslümanlar bütün hayatlarının, bütün işlerinde, alanlarında İslam'ın öğretilerine uymakla yükümlü olduğunu bilmemiz lazım.
Hocam Ali İmran suresinden size bir katkı olsun diye bir ayet söylemek istiyorum. Estağfirullah. Ma kânallahu liyezeral mu'minîne alâ mâ entum aleyhi hatta yemîzel habîse minet tayyib.
Evet.
Yani Allah müminleri bulundukları bu hal üzere terk etmeyecek ta ki çirkin, pis olan şeyleri temiz olan şeylerden ayırt edinceye kadar.
İyi ile kötü birbirinden ayırt edinceye kadar tabii.
Birinden ayırt, evet. Ali İmran 179.
Elbette. Ve dinin sosyal hayatımızda dinin bazı öğretilerini yerine getirip bazılarını görmezden gelmek yahut yerine getirmemek, Allah korusun, اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ.
Evet.
Ayetin, yani kitabın bir kısmına inanır, bir kısmını kabul eder, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Söylemine insan muhatap yapıyor.
Ya Allah korusun.
Onun için biz İslam'ı bütün olarak kabul etmişsek onu hayatımızın bütün üniteleriyle, öğretileriyle yerine getirmemiz gerekiyor ki bütüncül, yani muvahhid bir inanca, muvahhid bir topluma, muvahhid bir hayata sahip olalım.
Evet.
Evet.